Andaç'tayım. Ee, köy ekmeği deyince bende akan sular durur. Köye gelince canım bir ekmek istedi ki sormayın canlarım. Hanımlar da bana alelacele tabii ki misafirperverliklerini göstererek ekmek hazırlıklarına başladılar. Şu an sabahın da ilk saatleri, onlarla birlikte ben de hem ekmeği yiyeceğiz, hem ekmeğin sohbetini edeceğiz, hem de buralarda neler var bir bakalım hanımlar neler yapıyor. Selamun aleyküm.
Canım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Adınız ne?
Nahide Ölmez.
Sizin isminiz ne?
Fikri Ölmez.
Ay anneannemin ismi, ne güzel isminiz var ya, Fikriye. Pek fikirlisinizdir siz şimdi ha? <laughs> Gerçekten insanlar isimlerinin şeyiyle yaşarlar yani, hani o, o anlamı taşırlar. Nahide ablacığım, yaşın kaç?
otuz üç yaşındayım.
otuz üç mü?
Evet.
Aynı yaşta mıyız? Ay hiç ben abla demiyorum, özür dilerim.
Evet, otuz üç yaş. <laughs> Önemli değil.
Yani saygıdan dediğimi varsayın. Nahideciğim, otuz üç yaşındasın, kaç çocuğun var?
Dört çocuğum var.
Maşallah, kaç yaşında evlendin?
on yedi yaşımda evlendim.
on yedi mi?
Evet.
Ha, akraba evliliği mi?
Akraba evliliği demeyelim, görücü usulüyle evlendim ben.
Nasıl oldu peki?
Öyle görücü usulü. Eskiden babam ile bunların eşimin akrabaları birbirlerini tanıyorlarmış. O yüzden beni de görmüşler.
Ha.
İstemeye geldiler, o yüzden oldu.
Ha, yani aracı olan birileri mi var yoksa hani?
Yok, aracı olarak demeyelim, yani sadece görücü usulü tanıdık.
Ha, tanıdık.
Evet.
Peki kız, hani senin ailen e, seni verirken ne gibi kriterlere dikkat ettiler? Ne yapmışlar acaba?
Vallahi, vallahi bilmiyorum. İyi insanlar dediler. Tanıyoruz dediler.
Sorup soruşturdunuz mu?
Evet, soru. Zaten babam tanıyordu aileyi.
Ha.
Evet.
Ha? Ne oldu? <laughs> Ne oldu kız? <laughs> Siz akraba mısınız?
Akraba demeyelim de eşimin amca kızları oluyor.
Ha.
Ben Uludere tarafından geldim işte.
Ben ben soruyorum.
Buralı değilim ben.
Ha, sen gelinsin.
Evet.
Ee, abla zaten eş buralı.
Buralı. O Andaçlı.
Ha, Andaçlısın. Abla nasılsın?
İyi.
Sizin aile iyiymiş bak.
İyi.
<laughs> İyi mi? <laughs> Peki sen de görücü usulü mü evlendin?
Yok.
Nasıl evlendin?
Severek evlendim.
Gerçekten mi?
Gerçek.
Nasıl?
Sevdim, evlendim.
Nasıl tanıştın peki? <laughs> Nasıl tanıştın? Akraban mıydı?
Becaz Türk'ünüz abla gelip siyah ismine gel.
<laughs> Amcasının oğlu oluyor.
Ha, amcanın oğlu.
Evet.
E, nasıl oldu anlaştınız peki?
Nerede becaz Türk'ünüz anmaz hem bu beji.
Ha?
Birbirlerini görmüşler, beğenmişler.
Tamam, sen bize Türkçe'ye çevir. Şimdi Fikriye abla, eskiden de tabii vardı, insanın sevdiğiyle evlenmesi güzel bir şey de.
Evet.
Sen hani amcanın oğlunu hiç görmemiş miydin?
Her gün gördüm, <laughs> görüyordum.
Ha, her gün bakıp bakıp aşık oldun adama.
Evet.
Ayva, burada mı abi peki?
İşte orada.
Hangisi? Adı ne?
Yunus.
Yunus, ay bir çağırsana. Yunus aşkım de gel de ya. Hadi söyle ya.
Yo vallahi gel.
Söylemez misin? Yunus Bey buyurun de.
Yunus, Yunus Bey buyurun.
Evet Yunus Bey buyurun efendim. Kürtçe söyle çabuk, buraya geldi. <laughs>
Vere vere.
Bak gel dedi vallahi. <laughs>
Vere direkt hadi.
Ha, gelmedi. Şimdi bunun cezasını evde çekecek mi?
Çekecek.
<laughs> Bak işine gelince biliyorsun Türkçeyi işte Fikriye. <laughs> Niye gelmedin diye kızacak mısın ona?
Evet.
Ne dersin?
Cezalandıracağım.
Ne, ne yapacağım mesela? <laughs> Ne yapacağım mesela? <laughs> Beni niye yalnız bıraktın değil mi? Hiç öyle şey olur mu diye insan kızar vallahi. Ben olsam ben de kızarım. Hani aranıza girmiş gibi olmayayım ama <laughs> sonra demeyin buraya Bahar geldi de aramızı bozdu Fikriye. Fikriye sen kaç yaşındasın?
kırk yaşındayım.
kırk maşallah. Kaç çocuğun var?
altı.
Altı. Peki kaç yaşında evlendin?
on yedi yaşındayım.
on yedi yaşında. Severek evlendin zaten.
Evet.
Peki isteme oldu mu yoksa kaçma falan var mı? Kaçmadın değil mi?
Yok.
Ha, Allah'ın emriyle evlendin.
Evet.
Peki buralarda kaçma oluyor mu?
Oluyor.
Peki kaçma olunca nasıl oluyor? Hani öyle Naide mi söylesin?
Bilmiyorum, onlar da sor.
Naideciğim, kaçmalar olunca burada şey hani küslük oluyor mu çok?
Adam birini seviyor, sonradan vermiyorlar işte.
Hı hı.
Sonradan mecbur kalkıp kaçırıyor kızı. Öyle oluyor genelde.
Peki kaçtıktan sonra sorun oluyor mu? Büyük sorun.
Sorun çok oluyor vallahi. Çok sorun oluyor. Kavgalar çıkıyor, tartışmalar oluyor.
Hı hı.
Yani oluyorlar.
Peki sonra araları düzeliyor mu insanların?
Oluyorlar, bazıları oluyorlar.
Peki böyle ömür boyu küs kalanlar var mı?
Var.
Gerçekten mi?
Vallahi oluyor, olanlar var.
Ya. E peki e, hep öyle küs mü kalıyorlar ya? Barışma aracı olanlar olmuyor mu?
Aracı olanlar oluyor ama yine de onları da hiç dinlemiyorlar. Diyorlar bu kız böyle bir şey.
Sizin ailenizde var mı?
Olmuş bizim ailede evvel başımıza gelmiş.
Ya kim?
İşte kaynım bir kız kaçırdı.
Hı hı.
Kaç yıl? on bir yıl oluyor.
Hı hı.
Anne babası affetmiş.
Hı.
Ama hala bazı akrabalar yani daha affetmemiş kızı. Bizim işte kaynımı.
Gerçekten mi?
Evet.
Hem kaynana hem kızı ha?
Evet.
Yani affetmeyince ne yapıyorlar? Düğüne mi çağırmıyorlar, aralarına mı almıyorlar?
Aralarına almıyorlar pek.
Ölü de diri de.
Olmuyor, o da olmuyor işte.
Peki gelince onlara tavır takınıyorlar mı?
Tavır takıyorlar evet. Hani affetmedikten sonra geldiklerinde tavır takıyorlar. Affettiği zaman bir şey demiyorlar geldiğinde.
E ama anne baba zaten e, affetmiş.
Anne baba, evet evet anne baba affetmiş ama başka akrabalar affetmiyor.
Ha. Gözlemeler oldu mu? Aşkım gözleme de yaptınız. Ben bir yandan yiyeyim bir yandan sohbet edeyim. Hanımlar ben işin aslı burada neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Burada yaşantı nasıl? Nahideciğim burada hanımlar günlük neler yapıyor?
Günlük hanımla zaten ev hanımıyız. Sabah erken uyanıyoruz.
Hı hı.
Çocukları uyandırıyoruz. Zaten okullar açıldı mı çocuklarla ilgileniyoruz.
Hı hı.
İştir, bulaşık, ev süpürmeler olsun, ekmektir.
Hı hı.
Böyle geçiniyoruz işte.
Peki dışarıda çalışmıyorsunuz hiç değil mi?
Yok, hiç çalışmıyoruz.
Burada ayıp mı?
Yok, ayıp değil de çalışmıyoruz işte. İş olunca yapıyorlar bayanlar ama.
Kendin yapmış gibi ya aşkım. Ye bebeğim, yesene sen. <laughs> Önce sen tadına bak. Güzel olmuş mu? Beğendin mi? Beğendim. Naideciğim sen de bak tadına. Peki burada e, bütün ev işlerini hep hanımlar yaparlar değil mi? Beyler yardım eder mi?
Beyler yardım ediyorlar, evet.
Ne yapıyorlar?
İşte zor bir iş oldu mu, halı olsun mesela bir şey olsa bayanlarına yardım ediyor kaldırmakta ile ev işte temizliğinde olsun yapıyorlar yani yardım.
Ev temizliği de yapıyorlar mı?
Evet evet bize yardımcı oluyorlar işte.
Dışarıda işte.
Diyor susadım biraz su getirin diyor.
Ne diyor? Ha, ay canım benim heyecanlandı, susadı ya. Kadıncağıza bir, bir, bir bardak su ben de alırım. Peki ev mesela silmeye falan yardım ederler mi?
O silme değil yani zor bir iş oldu mu?
Ya vallahi hiç yardım etmiyor.
Halı, kal halı kaldırmada bazıları hep aynı değiller. <laughs> Her adam aynı değil ki, değil mi?
Herhalde.
Evet.
Her adam iş yapar mı? Yunus abi yapıyor mu? Bence yapıyordur. Sen adamı bu oklavayla döversin. <laughs>
Vallahi hiç yapmıyor. Hiç yardım etmiyor.
Yapmıyor mu? E, sen cezalandırırım dedin. Onun için de ceza ver artık. Bir. <laughs> Peki çocuklara bakarken yardımcı oluyor mu?
Evet.
Ne yapıyor?
İş yapıyor, bilmiyor.
Sana yardımcı oluyor yani.
Evet.
Memnun musun eşinden?
Evet, çok memnun.
Gerçekten. İyi ki onunla evlendim diyor musun?
Evet.
Ya ay ne güzel, ne mutlu. Ay bu arada ekmek yıkılıyor. Gözleme mi ekmek mi? Bu gözleme mi? İçindeki peynirin adı ne?
Otlu peynir ya genelde şey e, yeni yapıyorlar bu otlu peynir bu aralarda. Daha güzel oluyor böyle.
Hı hı. Şu an otlu peynir zamanı mı?
Evet.
Şu an yapanlar var mı?
Ha, yapanlar var.
Nerede yapıyorlar?
Burada yapıyorlar. Genelde burada da yaylaya gidiyorlar. Keçi sağ.
Yaylada mı yapılıyor?
Eve yaylada yapıyorlar. Eve getirip sütünü yapıyorlar.
Hmm. Hmm. Oh oh oh.
Peynir yapıyorlar.
Nahide öpkenem besin.
Ne oldu, ne dedin aşkım?
Ekmek yap.
Hmm. Naide yapıyor, ne yapsın Naide vallahi. Ay boğazımda kaldı, su yok mu?
Kabine abi bin.
Yalnız Fikriye ben Türkçe bilmiyorum diyor ama hep Türkçe bir şeyler anlatıyor.
Biliyor biliyor. Siz ona bakmayın hiç öyle.
Vallahi ben bilmiyorum.
Beni mi bak biliyorum dedin işte, Türkçe konuştun. Beni mi kandırıyor yoksa? Ha?
Vallahi bilmiyorum. Hiç okula gitmedim.
Vallahi dedim. Teşekkür ederim. Al canım. Ay Allah razı olsun. Su gibi aziz olun inşallah. Kızlar sohbet şahane gerçekten. Keyifli insanlarsınız da. Burada ekmek nasıl yapılır Naideciğim, anlatsana.
Biz genelde hem tandır ekmeğini yapıyoruz hem de yufka ekmeğini yapıyoruz.
Hı hı.
E, tan evet saçta oluyor.
Yufka sacda mı oluyor?
İşte ateşin üstünde yapıyoruz yufkayı. Öbür tandırı da mayalayıp tandıra atıyoruz.
Tandır nerede?
Köylerde, buralarda var tandır.
Böyle yerin içinde mi?
Evet, yerin içinde.
Ha. Peki o, o ekmekle bu ekmeğin arasındaki fark ne oluyor Naideciğim?
Bu e, yufka olduğu için yani ince ya. Öbürü zaten e, tandıra vurduğunda biraz kalın oluyor.
Hı hı.
Kalın ekmek ile ince ekmek arası.
Hı. O daha yumuşak oluyordu.
O daha yumuşak oluyor. Maya koyuyorsun ya, ondan öyle oluyor.
Hı.
Peki hangisinin gözlemesi daha güzel olur? Gözleme onda olmaz değil mi tandırda?
O da olabiliyor.
Oluyor mu?
Şey e, yapıyorsun hani lokantalarda falan oluyor ya öyle büyük şekilde onu da tandıra atıyorsun aynı. Fark etmez ki yufka gibi atı kullanıyorsun onu.
Hmm. Peki sen bunları nereden öğrendin?
Kaç yaşında öğrendim? on bir on iki yaşlarında bu yufkayı ekmeği öğrendim.
Gerçekten mi?
Evet. Annem öğretti, ablalarım.
Kaç kardeşsiniz?
Ondan sonra biz sekiz kardeşiz.
E sen kaç numarasın?
Ee, beşinci.
Peki buralarda böyle kız on yaşına gelince hemen ekmek yapmayı öğretiyorlar mı Naifeciğim?
Evet öğretiyorlar.
Öğretmeseler ne olur?
Bilmiyorlar işte, <laughs> yapamazlar. Evlendikleri zaman hiçbir iş yani beceremezler bence. Genelde kızlarına öğretiyorlar işleri.
Ha, evlendiklerinde ayıp olmasın, bu kıza bir şey öğretmedi demesinler diye, değil mi?
Evet işte. Evet. Evet işte öyle diyorlar.
Peki sen otuz üç yaşındasın. Bunca yani aynı yaştayız. altı tane mi çocuğun var?
Dört çocuğum var.
dört çocuğum var.
Evet, üç oğlum, bir kızım var.
Peki ben bekar bir insanım, aynı yaştayız. Sen evlisin. Senin hayatın nasıl?
Hayatım güzel, memnunum gayet.
Memnun musun?
Evet.
Yani hani dört çocuklu bir anne olmak, hani yaşında çünkü çok küçük.
Evet. Evet.
Ee, küçük anne olmak güzel mi?
Güzel bir duygu.
Kaç yaşında en büyük çocuğun?
Ee, en büyük çocuğum on beş yaşında. Erken işte çocuğum oldu.
Maşallah.
on sekiz yaşında oğlum oldu bir tane ilk.
Hı hı.
Şu an lise ikiye gidiyor.
Hı hı.
Öbür en küçük oğlum da dört yaşında.
Ay maşallah ya. Peki üç sene sonra oğlan evlense babaanne olacaksın. Ha? Reşit yaşı on sekiz.
<laughs> Hiç düşünmüyorum.
Hazır mısın babaanne olmaya?
Yok, hazır değilim gene de çocukları okutacağız.
Değil misin? Ay ben de hiç değilim gerçekten. <laughs> O üç sene sonra otuz altı oluyoruz.
<laughs> Yok yok. İşte nasip ya.
Babaanne olmak istemez misin?
Yok şu an değil, erken.
Daha erken.
İstemiyorum. Evet.
Ama senden iyi babaanne olur.
Çocuk çocuklarımın geleceği için yani daha okusunlar. Daha çok evet okusunlar.
Okusunlar değil mi? Peki okuyorlar mı şu an, durumları ne?
Evet okuyor.
Çocuklarla ilgili ne istiyorsun mesela? Ne hayal ediyorsun?
Güzel bir meslekleri olsun. Hayatı güzel olsunlar. Zaten köyde güzel ama onlar da daha böyle daha açık gözlü olsunlar. Meslek sahibi olsunlar daha çok istiyorum.
Dışarıya gitsin istiyor musun?
Evet istiyorum. Daha açık olsun.
E yalnız kalacaksın o zaman.
Yok kalma, onlar hayatları güzel olsunlar. Bu, bu bana mutluluk verir.
Burada kalmalarını istemiyorsun değil mi?
İstiyorum da hani daha e, evlendiklerinde tam yanımda olmalarını isterim ama. <laughs> Ama onlar da hani diyorum güzel meslekleri olsun.
Doğru, meslek sahibi olsunlar, okusunlar.
Evet, meslek sahibi okusunlar. Evlendiği zaman da yani yanımda olsun isterim tabii.
Doğru. Peki köyü bırakıp gider misin?
Çocuklarım için yani çocuklarımın geleceği için eğer mutlu olurlarsa çocuklarımın peşinden giderim ben.
Hı hı.
Evet.
Peki eşin gelir mi?
Eşim gelir. Ben gittikten sonra da gelir.
Gelir.
Evet, ne yapar ki burada?
Doğru. Sen olmazsan bu köyün ne anlamı var Naideciğim herhalde.
Evet. Yani canım. <laughs> Cevap.
Abin adı ne?
Onun aranız nasıl?
İyi güzel vallahi Allah'a şükür.
Dediklerini yapar mı?
Evet.
Yardım eder mi?
Evet, yardım eder.
Ya hadi kocam deyince pek heyecanlandın Naideciğim ha? O heyecan bitmiyor demek ki.
Evet.
Anne olmak zor mu?
Zor.
Ay benim gözümü korkutma kız Naideciğim vallahi. Ay Naideciğim psikolojimi bozdum vallahi. Ben bu saatten sonra hiç evlenmeyeceğim. Zaten evlenmiyordum. Zaten Fikriye de kaçtı sıcaktan. Türkçe bilmiyorum dedi. O her şeyden kaçıyor kız bu. Bütün işi evde Yunus abiye yaptırıyor bu kesin.
Sanıyorum.
Değil mi? <laughs> E o zaman hadi bir tane ekmek de ben açayım.
Yaptırıyordur. Tamam.
Nasıl açılıyor? Beceririm artık ya, o kadar köylere gidiyorum. Bir ekmek de açayım değil mi yani?
Becerirsiniz.
Aynen. Bir saca da bir tane ben atayım. Zaten yedim, tadına bayıldım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Onu sana ben vereyim. Al aşkım. Ben mi sereyim? Ha bak nasıl emir verdi gördün mü? <laughs> Hadi ser. <laughs> Hadi serelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.